Takı Kolay, düğün, nişan, yeni doğan gibi etkinliklerdeki geleneksel takı merasimlerini dijitalleştiren bir platformdur. Sistem kısaca şu şekilde çalışıyor. Çiftimiz kendilerine ücretsiz bir şekilde online davetiye oluşturuyorlar. Bu davetiyelerini eşleriyle, dostlarıyla paylaşıyorlar. Davetliler isterlerse etkinlik bilgilerine ulaşıyorlar, isterlerse buraya gidemeyeceklerse ya da gittiklerinde de o takı merasimi sırasına girmek istemezlerse davetiye üzerinden dijital bir şekilde kredi kartlarıyla takılarını gönderebiliyorlar. Etkinlik bitiminde çiftimiz evlilik cüzdanını ya da işte doğum belgesini sisteme yükleyerek sigortalı bir şekilde takılarını teslim alıyorlar. Mükellefi çıkan haberlerden görmüştüm. İlginç bir girişim olduğu için de takip ediyordum açıkçası. Bu girişimi kurduğumuzda tabii şirketleşmemiz gerekti ve pandemi sürecine denk geldiği için hepimiz evden çalışıyorduk ve açıkçası evden dışarı pek çıkmak istemiyorduk. O sırada mükellefi bir inceledik ve ihtiyaçlarımızı çözdüğünü fark ettik. Bu şekilde de mükellefle çalışmaya başladık. Mevcut çalıştığım şirkette muhasebenin ve bu evrak işlerinin çok yoğun olduğunu görüyordum. Açıkçası girişimimizde aynı yoğunluğu kaldırabilecek kapasitede değildik. Mükellefin bu tarz işlere sunduğu çözümler bizim ilgimizi çekmişti. Zaten bir startup olarak da vizyonumuz hani olabildiğince tüm işte faturadan muhasebeye hepsini dijitalleştirmek olduğu için mükellefi tercih ettik. Süreç internet üzerinden gayet hızlıca gerçekleşti. Bu dönemde evden çalıştığımız için sanal ofisi tercih ettik. Mükellefin o hizmetinden de faydalandık. Süreç onaylandıktan sonra sanal ofisimizde vergi memurları geldi. Gerekli işlemler yapıldı ve çok kısa sürede şirketimiz aktif hale geldi. Tüm işlemlerin tek bir platformda yapılıyor olması çok pratik. Ayrıca e, bu süreçlere çok hakim olmayan insanlar için her şeyin açıklayıcı olması da gayet iş kolaylaştırıyor. O yüzden tavsiye ederim.